Öncelikle ispat nedir ona bakalım. İspat, herhangi bir iddianın gerçekliği konusunda kesin bilgi ya da galip zan oluşturacak bir veya daha fazla delilin getirilmesiyle o şeyin gerçek yönünü ortaya çıkarmaya denir. Dolayısıyla delil ne kadar anlaşılır, açık ve güçlüyse ispat da o derece gerçeğe yakın olur. Şöyle bir dünya farz edelim. Şu anda bulunduğumuz dünya ile tamamen aynı fakat şöyle bir farkla. Şimdiye kadar hiçbir tanrı vardır veya tanrı yoktur gibi iddiaların tartışılmadığını, tanrıya dair hiçbir iddianın ortaya atılmadığını varsayalım. Yani tanrı vardır iddiası atıp da hadi onu delillendirmek için evreni inceleyelim veya aynı şekilde tanrı yoktur gibi bir iddiamız var da hadi yokluğunu ispatlayalım gibi bir çabamızın olmadığı, hiçbir zihne hiçbir ideolojinin bulaşmadığı temiz bir dünya. Şimdi böyle bir dünyada görüyoruz ki maddenin en küçük yapı taşları olan atomların evrende kaosa sebep olabilecek sayısız ihtimallerden gözümüzle gördüğümüz ilim gerektiren harika bir düzeni netice verecek yolları tercih etmeleri ve aklı, bilinci, şuuru olan bir insana birbirinden farklı birkaç iş verilirse karıştırdığı halde aklı, şuuru, kuvveti olduğuna zerre kadar delilimiz olmayan atomların şu anda aynı anda binlerce iş yapıyor olmalarını ne ile izah edeceğiz? Bakın arkadaşlar, size az önce uzaylı örneğinde olduğu gibi yapılmış ve terk edilmiş bir yazıttan bahsetmiyorum. Yani bir odaya girdik ve resim gördük. O zaman ressamı vardır demiyoruz. Gözümüzün önünde dağınık şekilde duran milyarlarca basit Lego parçalarının birdenbire hareket etmeye başladığını ve bir araya gelerek canlı bir organizma oluşturduğunu hayal edin. Ne düşünürdünüz? Aynı şekilde yapıyor gibi göründüğü fiillere zerre kadar liyakati olmayan trilyonlarca atomun bir araya gelerek bir insan vücudunu inşa etmesini nasıl açıklayacağız? Bakın tekrar dikkatinizi çekmek istiyorum. Tasarlanıp terk edilmiş durgun bir yapıdan bahsetmiyoruz. Gözümüzün önünde binlerce kör, sağır, bilinçsiz ölü insanların birdenbire ayaklanıp hareket ettiklerini ve aşama aşama mimarlık ve mühendislik bilgisini gerektiren bir binayı inşa ettiklerine tanıklık ettiğinizi hayal edin. Bu arada madde ezelidir veya işte atomlar hep vardı gibi hezeyanlar sorumuza cevap olamazlar. Düşünün ki o kör, ölü adamlar ezeli olsunlar. Bu yine birdenbire gözümüzün önünde ayaklanıp muhteşem bir binayı nasıl yaptıklarına cevap olamaz. Ayrıca ama siz kendinizi referans alıp sizde akıl olduğu için atomların da bir işi yaparken ilmi, aklı olması lazım diyorsunuz. Belki de atomların bu işleri yapmak için akla ihtiyacı yoktur gibi delilsiz alternatif seçeneklerin biz insanların yıllarca uğraşıp araştırıp ancak keşfettiği anatomi, biyofizik, biyokimya, embriyoloji, fizyoloji, histoloji, mikrobiyoloji gibi bilim dallarını keşfettiğimiz bir sistemin ilimsiz de yapılabileceğini iddia etmenin ne derece akıldan uzak bir safsatadan ibaret olduğunu anlamanızı bekleriz. Bakın bu bilim dallarından herhangi birinde uzman olabilmek için aklı olan insanlar senelerce eğitimden geçiyorlar. Ve bir insan en fazla birkaç fende ihtisas sahibi olabiliyorken tek bir atomun bütün bilim dallarında uzman olup hiç karıştırmadan kusursuz şekilde bilfiil uyguluyor olmasını nasıl açıklayacağız?
Ve sadece insandan bahsettik. Gözünüzle gördüğünüz, şahit olabildiğiniz her canlı veya cansız yapıyı bu atomlar oluşturuyorlar. Yani sadece insanla ilgili bilim dallarını değil, keşfettiğimiz bütün fizik, kimya, biyoloji kanunlarının uygulanmasında bu atomlar rol alıyorlar. Atomların yaptığı binlerce işten bir diğeri olan mesela seslerin aktarımını ele alalım. Duyabilecek kulağı, muhakeme edecek aklı ve kelime sarf edecek ağzı olan bir insan birkaç insanın sesini taklit etse televizyonlara çıkar.
From Pets at Home.
İnsanlar alkışlar, tebrik ederler. Peki az önce saydığımız sıfatların hiçbirine sahip olmayan varlıkların bir yerde her biri farklı tonda, farklı dilde konuşan yüz insan bulunsa, havada bulunan istisnasız her atomun o konuşan yüz insanın ses tonuyla, diliyle, şivesiyle aynen hiç şaşırmadan bir ses diğerine mani olmadan aktaracak olmasını nasıl açıklamak daha mantıklı olur? Canlı bir insanın başka birisinin sesini güzelce taklit etmesinin hayret verici olduğundan bahsettik. Şimdi düşünün ki bir odada karşınızda kör, sağır, cansız, ölü olan birkaç insanın yanlarında konuşan başka insanların seslerini aynen taklit ettiğine şahit oluyorsunuz. Odaya bir Japon girse ve Japonca konuşsa da, bir Fransız girse ve Fransızca konuşsa da o hem sağır, hem dilsiz, hem ölü olan insanlar konuşanların seslerini aynen taklit edip tam telaffuz ile birbirlerine aktarabiliyorlar. Böyle bir olay karşısında hayretinizi gizleyebilir miydiniz? Aynen bunun gibi de birisini taklit etme işi için gerekli vasıflara sahip biz insanlar başkasının sesini taklit etmekte zorlanırken dilini bilmediğimiz birinin değil sesini aynen taklit etmek, söylediği kelimeleri doğru telaffuz dahi edemezken ilmi, bilinci, şuuru olmayan, duyabilecek kulağı, konuşacak ağzı, hatta hayatı dahi olmayan varlıkların bütün insanların seslerini doğru şekilde aktarıyor olması size hayret vermiyor mu? Biz insanlar bilmediğimiz bir dili öğrenmek ve doğru telaffuz ile konuşabilecek bir hale gelmek için aylarca eğitimlerden geçiyoruz. Peki dilleri farklı, sesleri farklı, konuşma tarzları farklı. Bütün insanların seslerini aktarma işi için her bir insanın sesini, konuşma şeklini, şivesini, lehçesini, dilini bilecek bir ilim gerekmez mi? Üstelik yine sadece insan sesinden bahsettik. Kaynağı ne olursa olsun duyduğunuz bütün seslerin, uydu sinyallerinin, radyo frekanslarının aktarılması işinde de bu atom denen varlıklar görev alıyorlar. Bu olay size sıradan bir şeymiş gibi geliyor olabilir. Fakat yapıyor gibi göründüğü işlere ait gerekli sıfatlara zerre kadar sahip olmayan varlıkların bunca işi yapıyor olmaları kesinlikle normal bir şey olamaz. Örneğin bir insan birdenbire karşınızda havalanıp gözünüz önünde uçsa elbette ki buna şaşırırsınız. Çünkü uçabilmesini sağlayacak hiçbir özelliği olmamasına rağmen uçmaya başlamıştır. Fakat doğduğunuzdan beri insanların bu halde uçtuklarını görseydiniz bu size normal bir şey, sıradan bir olay gibi gelecekti. Ama bu yine de insanların bu halde uçmalarının sıra dışı bir olay olduğu gerçeğini değiştirmezdi. Aynı şekilde atom gibi camit varlıkların bu derece yüksek özellik gerektiren işleri yapıyor olmaları, her gün görüp zıttına şahit olmadığımız için bize sıradan geliyor olması bu olayların sıra dışı olduğu gerçeğini değiştirmez. İşte biz bu olaylara tanıklık edip burada anlam veremediğim bir şeyler var. Bu camit zerreler nasıl bu işi yapabilirler diye düşünüp az önce andığımız alternatif seçeneklerin de bir cevap olamayacağını anladıktan sonra gözümüzle gördüğümüz, an be an şahit olduğumuz bunca işi göremesek de, algılayamasak da bu işleri yapabilecek bir varlığın olduğu sonucuna varmamız daha mantıklı olmaz mı? İlmi, bilinci, hayatı olmayan varlıkların insan gibi kompleks yapıların varlığını netice verecek yasalara an be an uyduğunu görüp bunca işi onların yaptığını söylemektense onlara bunları an be an yaptırtan ve bunları gerçekten yapabilecek bir ilme sahip, bir iradeye sahip, bir hayata sahip olan bir varlığın yaptığını söylemek daha akla yakın olmaz mı? Tam şu anda şahit olup aklımıza gelen bu soruya, yani ses nasıl aktarılıyor sorusuna hiçbir ilme, hiçbir gerekli sıfata sahip olmayan atomlar diye cevap vermektense bunları yapabilecek gerekli sıfatlara sahip başka bir varlığın olduğunu söylemek daha makul olmaz mı?